Divan, Sayın KESOB Başkanım, Sayın Oda Başkanlarım, odalarımızın çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri, çok kıymetli genel sekreterlerimiz, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Olağan Genel Kurulumuzun esnaf ve sanatkarlarımıza, şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bugün burada Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin genel kurulunu icra etmek için bir araya geldik. Öncelikle bin dokuz yüz elli dört yılında kurulan birliğimize bugüne kadar hizmet veren tüm birlik başkanlarımıza ve yönetim kurullarına ayrı ayrı teşekkür eder. Ahirete intikal eden ahirete intikal eden başkanlarımıza ve yönetim kurullarına buradan Allah Allah'tan rahmet diliyorum. Ahiret burada olanlara da, ben buradan hayatta kalanlara da sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyorum. Ben Oto Sanatkarları Odası'nda iki dönemdir görev yapmaktayım. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımla birlikte beraberlik içinde çalıştık. İki dönem içerisinde neler yaptık? Birinci etap oto servisler sitesini yaptık. İki etap Yeşilyurt Oto Sanayi sitesini yaptık.
Yok.
Ayrıyeten birinci etap TOKİ.
Burada burada Esnaf Odaları Birliği ile ilgili bahsedin. Oto Sanatkarlar Odası'nın faaliyeti burada okunmaz. Burada Esnaf Odaları Birliği ile ilgili.
Sayın Başkanım, burada tabii ki şimdi elbette bizim çalıştığımız, yapmış olduğumuz işleri burada anlatacağız. Bunları anlatmak zorundayız. Çünkü niye? Biz nereden nereye geldik, ne yaptığımızı herkesin bilmesi lazım.
Zaten anlattık.
Burada ikinci etap yine üç yüz elli yedi adet konut yaptık. Üç, üçüncü etap dört yüz otuz yedi adet konut, dört adet üç yüz on sekiz adet konut, toplamda üç yüz elli adet iş yeri, bin altı yüz elli sekiz adet de konut yaptık. Bu arada on ikinci noteri sanayi sitemize kazandırdık. Ayrıyeten tamamen ve devam eden Avrupa Birliği projeleri var. Birini tamamladık. Ayrıyeten birine de devam ettiriyoruz şu anda.
Şey, şey Bey, yine de bu yapacaklarımıza birlik ona geçersek teşekkür ederim.
Tabii tabii.
Sağ olun.
Burada Sayın Başkanım, tabii odamıza kazandırdıklarımız var. Onları defalarca anlattık ama tabii biz burada ben odamızın faaliyetlerini geçiyorum.
Evet, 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 evet.
Değerli oda başkanlarım ve yönetim kurullarımız, oto sanatkarları odamızda yaptıklarımızla belediyelerimizle çok yakın ilişkiler kurduk. Şehrimizin siyaset siyasetçileri ile birlikte Ankara'da bürokra, bürokraside çalıştık. Yapı kapı kapı gezerek bu projeleri hayata geçirdik. Kazan, kazandığımız tecrübe ve bilgiyi sizlerle paylaş, paylaşarak Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği'mizde sizlere hizmet etmekten gurur duyuyorum. KESOB, KESOB'da yapacaklarımız, neler yapacağız kısaca onlardan bahsedeceğim. Burada önceliğimiz birlik beraberliği sağlamak. Yani şu anda ayrıştırmadan birlik beraberlik içinde çalışmayı sağlamamız gerekiyor. Ne yapacağız? Birlik binası yapacağız. Niye? Esnaf sarayı diyoruz belki ama güzel şehre yakışan bir birlik binası yapmamız gerekiyor. İl ve ilçelerde sanayi sitesi yapacağız. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı diyorum. Bunları yapacağız. İl ve ilçelerde TOKİ ile ilgili çalışmalar başlattık. TOKİ konutları yapacağız. Avrupa Birliği projeleri yapacağız, yapıyoruz şu anda, devam ediyoruz, yapacağız yine birliğe geldiğimizde. Odalarımız bünyesinde kalkınma kooperatifleri kuracağız inşallah. Yani kooperatifler deyince sadece bu iş yeri yaptırma veya konut yaptırma kooperatif değil, çeşitli kooperatifler kuraraktan odalarımıza gelir sağlayacağız.
Üniversitelerimizle bir araya gelerekten burada projeler üreteceğiz. Tabii ki şehrimizde devlet üniversiteleri var, özel üniversiteler var, vakıf üniversiteleri var. Bunlarla bir araya gelerekten inşallah projeler yapacağız. Kaymek ile, Kaymek ile işbirliği yaparak sektör, sektöre eleman kazandıracağız. Başkanlar Kurulu'nu sık sık toplayaraktan inşallah yılda, yılda bir kez değil, sık sık toplayaraktan burada istişareler yapacağız. İnşallah esnafın sorunlarını ve sıkıntılarını çözeceğiz. Vergi kaydı ve oda kaydı olmayan esnaf sanatkarlar